Buranın en azından e, kaloriferi bir eve girmişsin. En azından bir lüks bir eve girmişsin. E, kaloriferin var. Ne kömür derdin var, ne odun derdin var. E, sıcak suyun var. Lüks evde yaşıyorsun. Tabii buranın yaşama şekli oradan daha farklı yani. Buranın farklı daha biraz oraya nazaran. Orada nece de bir gecekonduydu. Burası daha farklı yani. Binada yaşıyorsun. Ee, en azından e, asansörlü binada yaşıyorsun. Kaloriferi binada yaşıyorsun. Ee, yani burası da çok güzel. Hani burası da bir e, orayı aratmıyor güzellik açısından yani güzel bir Karaca manzarası var burada da. Burası da güzel bir yer yani. İnsanlar gene orada e, Hazreti Süleyman'da olduğu gibi yine orası oturmak için yani güzel bir yerdir. İnşallah tekrar oraya bizi de Allah nasip eder, bize gideriz o parklarda otururuz yani. Diyarbakır Valisi gerçekten yaptığı işlerin bir de takipçisi olmasından ben o konuda gerçekten yaptığı işin peşinden düş gidiyor. Yani bir işi yaparken de kula öyle ben ihaleyi verdim ondan, ondan sonra git yapın de öyle bir şey yok. Adam işin peşinden gidiyor ve e, Diyarbakır için çok güzel şeyler yapıyor.
Sokağıdır mesela, yoludur, yoktu. Ee, hep e, yani hatta hatta ben öyle e, düşündüm ki dedim ben bir hasta olursam nasıl yukarı çıkabilirim? E, dedim bir araba için araba ön, kapının önüne gelmiyor. Nasıl yokuşlarda gidip geleceğim? E, çok zorluk çekiyorduk yani. Orada işte araba kapının önüne gelmiyor. Yokuştu. Kar yağdığı zaman, buzladamadığı zaman düşüyorduk. Kafamız kırıyordu, kollarımız kırıyordu. <laughs> E, tabii devlet bize yardımcı oluyor. Fakir fukaralara yardımcı oluyor. E, Allah e, devlet başımızda eksik etmesin.